Android deprem uyarı sistemi nedir, nasıl açılır? Google Android deprem uyarı sistemi nasıl çalışıyor? Google Android deprem uyarı sistemi hakkında bilgiler araştırma konusu olmaya devam ediyor. Android telefonlarda yer alan ivme ölçerler sarsıntıyı algılıyor ve deprem bölgesinde olan vatandaşlara uyarı gönderiyor. Hatay'da meydana gelen depremin ardından Google Android deprem uyarı sistemi bir kez daha gündeme geldi. Peki Google Android deprem uyarı sistemi nasıl açılır? Google Android deprem uyarı sistemi Hatay'da meydana gelen depremlerin ardından bir kez daha araştırma konusu olmaya başladı. Android telefonların içerisinde yer alan ivme ölçerler sarsıntıyı hissediyor ve deprem bölgesinde yer alan vatandaşlara uyarı gönderiyor. Android deprem uyarı sistemi, telefonun mevcut teknolojisinden faydalanıyor, cihaz konumu ve deprem uyarıları açık olan tüm Android O S beş nokta sıfır ve üzeri tüm telefonlarda çalışıyor. Erken deprem uyarıları almak istemeyen kullanıcılar, cihaz ayarlarından deprem uyarıları seçeneğini devre dışı bırakabiliyor. Google Android deprem uyarı sistemi nasıl açılır? Bu sistemi kullanıma açmak için telefonunuzun ayarlar bölümüne gelin. Arama alanına konum yazarak bu sekmeyi açın. Konum ekranı tıkladıktan sonra açılan ekran üzerinde konum servisleri başlığı altında acil durum konum hizmeti, deprem uyarıları, Google Konum doğruluğu, Google Konum geçmişi ve Google Konum paylaşım ekranları açılıyor. Açılan ekranda deprem uyarıları ekranına basınız. Eğer açık ise deprem uyarıları kullanıma açık anlamına geliyor. Aktif değilse bu ekran aracılığıyla aktif hale getirebilirsiniz.